Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar E M Z Rules Challenge yapacağız. Ee, Gamify Türkiye'ye teşekkür ederiz, kendilerine bu etkinliği sağlıyor bizlere. Ee, bunun gibi birçok etkinliği Gamify'nin sayfasında bulabilirsiniz. Videonun altında zaten link bulunmakta. Bize E M Z kartları göndermiş arkadaşlar. Buradan kart seçeceğiz ve en zorlu üç veya dört challenge'ı sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Kartlarımız arkadaşlar bu şekilde. Ve e, içinde abi görevler var. Ben rastgele seçim yapacağım ve e, her yapamadığım challenge arkadaşlar sizlere e, videonun altındaki yorumlardan bir kişiye yirmi beş liralık Google Play kodu vereceğiz. Kodları Gamify sağlayacak. E, arkadaşlar şu an oyunda bir şey yapmayacağız çünkü kart seçmem gerekiyor. Random şekilde abi rastgele. Ben de bakmayayım hatta. Bir tane seçiyorum. Bakalım ne gelecek. Savaş topunda topa temas etmeden oyun kazanan. Arkadaşlar bu <laughs> mümkün gözükmüyor çünkü bana pas verirlerse yani top zaten bana temas e, etmiş oluyor nihayetinde. Nani'yi seçelim. Nani nerede? Nani'yi abi aldım. Buradan savaş topu nerede? Savaş topuna abi giriyoruz random. Bunu abi yapamayız zaten. E, o yüzden <laughs> yorumlar için abi yazın. Bir kişiye kod vereceğiz. Topa temas etmeden oyun kazan. Bir de kazanmamı bekliyor. Bir de kazanacağız yani, değil mi? Öldü o. Kanka topu ben almayacağım. Topu ben almak istemiyorum. Oğlum bak şuraları falan kırayım ben. Belki daha rahat atarsın golü. Bana top verme. Kanka sanki top bana geleceğe benziyor ama yine sen bilirsin. Nöt. Döt. Lan öldüm. Ee, arkadaşlar bu arada video like atarsanız çok mutlu olurum. Alttan da kanala bedava şekilde abone olabilirsiniz. El Primo şu an abi içimizden geçiyor arkadaşlar. Yenildik. Hayır. At artık Primo. Bize çile çektiriyor yani. Süründürüyor bizi. Top bana değdi mi? Değmedi diye düşünüyorum arkadaşlar. Oğlum benim şey ne oldu kafa? Kafası gitti benim. Top bana değdi galiba değil mi orada? Top bana bir ara değmiş olabilir. Lan boş kale. Arkadaşlar ilk challenge'ı kaybettik. E, hemen abi seri şekilde bir tane daha kart çekeyim ben. Çünkü ne kadar hızlı yaparsam o kadar daha fazla challenge yapmış oluruz. Ee, şunu seçtim bakalım. U- Frank de ulti kullanmadan oyun kazan diyor. Yine savaş topunda. Ee, Frank ultisiz Pek bir işe yaramaz sanki. Karşı konuma çekimi alalım. Bir de sünger olsun. Abi ulti kullanmayacağız. Size göster göstermemişim pardon. Oyun ekranını. Abi ultiyi unutuyoruz. Ulti yok. No ulti. Hayır ulti. Ulti çok da tatlı duruyorsun orada ulti. Ha, peki savaş topunda hani savaşarak kullanabilir miyiz bunu? Yapma be. Hani e, top e, atarken de kullanmayacağız galiba. Bu yüzden challenge'ı bozamadım. Ulti aa, yapma bana doğru. Gelme. Gelme gelme. Ama kazanacağız gibi sanki ha. Bayağı bastırıyoruz çünkü arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun orada ya Brock? Lan ulti de çok tatlı duruyor hadi orada. Oğlum topu attın. Lan var ya bizim maçı yenerdik ya. Ulti kullanmadan oyun kazan. Bir de savaş topu geliyor ya şansımıza. Savaş topu maçları bayağı sürüyor. Çok maç yapmak istiyorum. üç veya dört dedik. Gole doğru gidiyor Rozetmen. Gole doğru gidemedi Rozetmen. Top top sınırda kaldı. Allah'ım top sınırda kaldı ya. Ulti olsa. Ultiyi çok istiyorum şu an. Ya niye böyle bir challenge yaptık ki biz ya? Başka bir şey olsaydı. Topa değmeden. Gerçi topa değmeden daha da zor ama. Rozetmen ulti kullanmayacak. No ulti. No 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 no. Yapma ya. Kendi kaleye gol atma olsa kesin atardık golü. E, aksesuar kullanabilirim yalnız ha. Kardo bana can ver. Rozetmen gole doğru gidiyor. Gole doğru gidiyor, gidemedi. Yes be! İmkansız başarmak üzereyim. Abi top koruyacağım sadece. Ulti atmayacağım. Attı mı lan? Helal be. Ulan <laughs> yenisek daha iyiydi ya. <laughs> KOD verirdik hem. Hemen abi seri şekilde bir kart daha seçelim. Şuradan çok seri. Burada abi üç enerjiyle oyun kazan diyor Emz. Emz'le hemen üç enerji oyun kazanacağız.
Anyone here for the trophies?
Peki en az üç değil abi üç enerjiyle. Hani bir enerjiyle kazansam olmuyor galiba. Değil mi? Burada abi mühim bir soru var. Peki üç enerjiyi nasıl bulacağım?
Gotta get rid of that smell.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hashtag
Bir tane buldum. Bir tane de burada var değil mi? <laughs> Bu nasıl gülüş? İğrenç gülüyorum bu ara, bilmiyorum niyeyse. Üçüncü de burada bizi bekliyor galiba. Burada dördüncü olmam yetiyor galiba değil mi? Kim o, Penny mi? Oğlum onu ben almayayım.
Try some zombie by me.
Fıçı onu öldürür ya. Gel buraya. Gel buraya. Gelme buraya. Gelme buraya. Yapma be. Kaybettik arkadaşlar buradan. Bir tane daha yapacağız. Toplamda kaç tane yaptık ya? Toplam abi üç tane yapmışız. Birinde kazandık. iki tane Google Play kodumuz var abi. Çok seri seçelim bir tane daha.
They say she's too wrapped up in herself.
Ee, arkadaşlar dediğim şekilde bu etkinlikleri Gamify sayfasında bulabilirsiniz. Ne geldi bilmiyorum ya. Belle ile bölgelere girmeden üç maç kazan diyor sıcak bölgede. Hot Zone'da Belle ile nasıl yapacağız bilmiyorum.
You can run, but you can't hide.
Vallahi hiç bakmadım e, hangi yıldız gücü falan var. Sıcak bölge sadece burada mı var? Yok. Burada da var. Güzel. Bölgelere girmeden oyun kazan. Tekrardan abi göstereyim. Dördüncüyü yaptık.
First we shoot, then we
Yapıyoruz şu an. Bölgelere girmeyeceğim kanka. Ha, bu da sevdiğim map ha. Ben burayı severim aslında arkolar. Bir de kazanmamı istiyor benden. Bunu buraya bırakalım. Çok az bir canım da olsa hoş olacak ama
You got me this time.
içeriye girmiyoruz. Burak şu an bekliyor. Burak da A F K mı lan?
Come on, let's go, gang.
Neredesin? Primo? El Campo.
Hey, I got a job to do.
Spamlayın lan.
I'm gonna find you.
Ne olur ki yani derken öldüm. Dört. Kaçıncıdayız şu an? Dördüncüdeyiz.
Come on, let's go, gang.
Abi yenileceğiz bunda ya. Bu kesin yani.
Turning up the heat.
Güzel.
Gotta do everything myself.
Bölgeye girmeyeceğim. Kanka bölgeye giremiyorum ben kanka. Yasak bana. Bu sıcak bölge değil abi. Yasak bölge oldu bildiğim bana.
Turning up the heat.
Hayır. Primo. İçeri girin lan. Kazan. Oğlum kaybederim lan. <laughs> Oğlum kod vereceğim. Kardolarıma. Oğlum öne geçtik.
Show some respect.
Şimdi kaybetmeye çalışsam oyunun adaletini bozarım ya.
Glad you like my kid.
Adil değil kanka. Sıkmayacağım. Oğlum biriniz şuraya gelsin. Göremiyorum bölgeye ben. Veya bir görünüşe göre yeniyoruz şu an kanka.
You messed with the wrong mob.
Yeniyoruz lan. <laughs> Hakikaten yeniyoruz, inanamıyorum arkadaşlar.
You can run, but you can't hide.
Vallahi yendik. dört challenge yaptık. İkisini kaybettim. İkisini kazandım.
Crime does pay.
Çok seri bir challenge daha bir yapalım. Şuradan seçeyim gitsin yani olur. Elmas kapmacada hiç elmas toplamadan oyun kazan diyor.
First we shoot, and then we loot.
Squeak'le Squeak elmas kapmaca hiç toplamadan oyun kazan. Tekrardan abi size şunu göstereyim. Hadi bakalım. Dırı dırı dıt. Zevkli challenge da abi, ne bileyim. Yani kaybettiğimde zaman da daha az kod vereceğim size. O biraz üzücü. Tren çarpıyor adama ya oğlum. Tren de mi görmüyorsun? Treni de mi görmüyorsun he? Ey Müslüman kardeşim. Tren de mi görmüyorsun? E çektin onu, peki ne yapacaksın şimdi? Hmm. Gitti. Ölmek istemiyorum arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Vallahi milleti mahvettim orada. Sanırım birazcık mahvetmiş olabilirim yani. Lan yerdekini aldım ya. <laughs> Arkadaşlar kaybettik challenge'ı. Kanka suç bende. E, ortada durmamalıydım yani. Maç iyi gidiyor ama tren çarptı bana ya. Kanka bu challenge'ı zaten kaybetti çünkü yerden elmas aldım. Where are you? Kaybettik bu challenge'ı da. Seri bir tane daha yapsak mı ya? beş. beş tane challenge değil mi? üç tane. Bir tane daha çok seri yapıyorum ben hemen. Direkt şuradan seçiyorum. Ne geldi bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Stu'yla enerjisiz oyun kazan diyor. Bu imkansız bence. Stu'yu bulabilirsem eğer.
Stu'yla e, hesaplaşmada enerjisiz oyun kazan. Çeviremiyorum elimi de. Enerjisiz. E bunları ne yapacağım peki ben? Boş boş saldıracağım mı şu an millete? Veya yatayım mı köşede lan? Piper ne yapıyorsun? Abi Piper lob lobisine denk gelmişim bir de. Şuuu. Üü. Where are you? Lan yerdekini aldım. Ya oğlum burada benim hiçbir suçum günahım yok ya. Cidden yok ya. Cidden yok abi. Demin de bak aynısı oldu. Yerdekini zoraki şekilde abi almış bulundum. Ee, arkadaşlar şu an bakıyorum. Girme girme. Maça girme. Toplamda arkadaşlar üç altı challenge yaptım. İkisini kazandım. dört tane kaybettim. Sohbet bölümünden yazan dört kişi arkadaşlar yirmi beşer liralık kod vereceğiz. Bu yüzden yorumlara katılıyorum filan veya videoyu seyrettim şeklinde veya seni seviyorum veya kodunu yazdığım şekilde yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki challenge'da görüşmek üzere.